Arkadaşlar kendi kendine video kapandı. O yüzden devam ediyorum. Şöyle bol köpüklü yıkama yapsın. Yani açtım. Annem bir şey yapacaktı ya. Annem bu makineyi temizleyecekti ama temizlemedi. Ben yarın öbür gün makinenin temizliğini yapacağım. Burada arkadaşlar Domestos şu lastiklerin oralarını dökeceğim. Arkadaşlar şu an ısı 30 derece. Tam 30. 60'a gelmedi, 30 derece. Şöyle yıkamasını istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bir de bu bütün çekemeyeceğim çünkü işim oluyor benim bazen. Böyle bayağı bir köpürdü, köpük köpük geldi. Bornozlar demiştim ki dün. Bornozlar yarın bol köpüklü yıkansın dedim. Bol köpüklü yıkanıyor. Gösterdim, o kadar toz deterjan kullandığıma rağmen çok köpürüyor arkadaşlar. Keşke biraz daha azaltsaydım. İki bornoz var bir de, onun aslında hiç köpürmemesi lazım. Bir de arkadaşlar ben Finish ya da bulaşık deterjanı falan sıkmadım. Bir leke vardı, bakın şu leke. Yalnız benim bornozumda o leke vardı. Finish'in bulaşık tabletini attım bir de arkadaşlar. Herhalde ondan çok köpürdü, bilmiyorum. Bakalım. Ne halde? Böyle şu siyah leke de benim de. Oraya bir çikolata gibi bir şey dökülmüştü. Duştan sonra ben onunla kalmıştım. Sonra bir de çikolata yemiştim. Öyle çikolata lekesi oldu. Yani daha dün yıkadım ben onu. Yine yıkamak zorunda kaldım. Baktım bu bornozunu da attım. Babamın bornozuyla kendimin bornozunu attım. Yıka yıka yıka. İnşallah şuraya kadar köpürmez. İnşallah köpürür diyorum ne? Bence köpürsün ama buradan bu deterjan haznesinden böyle böyle şarıl şarıl akmasın diyorum. Değil mi? Şu battaniye koyayım, zaten yıkacağım onu.
Koydum oraya. Ben bazen gittiğimde bir keresinde çok köpürmüştü ve taşmıştı. Hemen kapatıyorum ben videoyu arkadaşlar. Devamı sonra gelecek. Görüşürüz. Arkadaşlar hemen işimi yaptım geldim. Bu arada arkadaşlar değildim ama 35 derecelik gibi sıcaklığı var. 40'a geçmedi ama. Şöyle bol köpüklü bir de arkadaşlar şöyle siz bir şey atıyor musunuz? Ben şunu atıyorum makine örtüsüne ama tek başına atıyorum. Yani bir de toz deterjan o gösterdiğimden de biraz daha az atıyorum. Şuraya kadar köpürüyor. Bir de büyük yani o biliyorsunuz. Bir de hangi programı veriyorum biliyor musunuz? Beyaz değil. Sentetik 60'a veriyorum. Bir de yıpranmasın diye 600 devire veriyorum. Ay elim ağrıdı vallahi. Elimde çekiyorum ya. Elim ağrıdı. Şöyle koyayım çeksin arkadaşlar. Oynatıyor gibi yapıyor arkadaşlar. Bir de kafanı vuruyor. Duyuyor musunuz siz ama doku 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 yapıyor.
Bir tane küçük delik bezi var. Şu şekil. Onu atacağım ama kapağını açmama izin vermez. Çok kötü çünkü. Anneannem babam zaten artık. Arkadaşlar bir de bu arada yeni makine aldık biz. Şöyle. Beko. Böyle. Bir modern makine aldık. Şöyle. Devam etsin çekmiyor. Şöyle biraz daha şöyle yapayım. Arkadaşlar ben kapatmam lazım. İşim çıktı. Görüşürüz. İlk sıkmada çıkacağım.